Instagram algoritması gerçekten çok basit çalışan bir algoritma arkadaşlar. Instagram'da bir şey paylaştığınız zaman sizin kaliteli bir içerik mi paylaştınız, ay bu çok güzelmiş falan gibi şeylere ayrım yapmıyor. Ne yapıyor? Sizi kitlenize ulaştırıyor. Yani siz önce bir hesap açın. Eğer yanlış bir hesabınız varsa ve daha önce bunu işte bot takipçi satın alarak, ne bileyim çekiliş yaparak sahip olduğunuz takipçileriniz varsa o hesabı kapatın bence. Sıfırdan bir hesap açın kendinize. Ve ne yapacağınıza karar verin. Her şeyden biraz koyayım, biraz ondan paylaşayım, biraz bunu göstereyim, şunu deneyeyim mantığı sizi asla doğru sonuca ulaştırmayacaktır. Önce ne yapacağınıza karar vermek zorundasınız. Tarif paylaşacaksanız sadece tarif paylaşacaksınız. Komikli video koyacaksanız sadece komikli video koyacaksınız. Yani kendinize bir kitle oluşturun. Eğer seçtiğiniz kitle tarif arayan bir kitle ise sadece onlara yönelik şeyler paylaşın. Özgün olmanız gerekiyor. Daha önce 1000 tane paylaşılmış bir şeyi yaparsanız zaten insanlar bunu sürekli keşfette böyle kaydıra kaydıra gördüğü için diyecekler ki yine mi? Direkt kaydıracaklar. Ne takipçi gelir, ne beğeni gelir, ne yorum gelir. Önemli olan özgün olmak. Kendi tarzınızı oluşturun ve yaptığınız şey sizi yormasın. Yani ben video çekerken giyinip süslenip işte daha çok özenip böyle falan uğraşabilirim. Ama bunu bir kere yaparım, iki kere yaparım. Üçüncüde patlarım. O yüzden normal kendim yaptığım şekilde paylaşımları yapıyorum. Yani şu an oturuyorum, kahvemi içiyorum, bir yandan paylaşım yapıyorum mesela. Bu benim kendi şeyim. Yani çoğu insan, hatta arkadaşlarım bile bana öf çıkma şöyle kamera karşısına diyorlar. Ama ben bir kere çıkabilirim öyle, anladın mı? O yüzden bu benim özgünlüğüm, ben buyum. Üçüncü konumuz da şu arkadaşlar, insanlar sizi neden takip etsinler? Niye takip etsinler? Ne veriyorsunuz insanlara mesela? Çok güzel görseller mi sunuyorsunuz? İlgi çekici, işte hipnoz edici videolar mı paylaşıyorsunuz? Ya da kendi hayatınızı mı anlatıyorsunuz? Bir hikaye, bir konu mu var? Ne bileyim yani bir şey satmaya çalışıyorsanız bunu niye alsın insanlar? Bir ilgi mi oluşturuyorsunuz? Onu bir düşünün. Kendinizden yola çıkın. Ben olsam bu sayfayı takip eder miyim ya da niye ederim? Instagram istiyor ki sizin sayfanızda daha çok zaman geçirsinler. Bunu nasıl sağlayacaksınız? Açıklamaları uzun yazın. İnsanlar kısa videolar istiyorlar ama alttaki açıklamalarda da işte bir şeyler yazdığınız zaman, uzun tuttuğunuz zaman onları okurken video arkada dönmeye devam ediyor. Yani sizin sayfanızda bir şeyler paylaşmanız sadece yetmiyor. İnsanları sayfanızda uzun süre de tutmanız gerekiyor aslında. Instagram diyor ki ha tamam bu sayfada çok duruyorlar, ben bunu başka kişilere de göstereyim. Demek ki duruyor. Çünkü Instagram'ın istediği şey uygulamada daha fazla insan kalsın. Yani senin için giriyorlarsa uygulamaya Instagram seni her şekilde öne çıkartacak. İlla bir kere duymuşsunuzdur sanırım. Kanca cümle kullanımı. Yani şu videolarda direkt kocaman yazıyoruz ya. İşte bak bakalım ne çıkacak. O sonuna inanamayacaksın. Bak burada ne var. Sen bunu biliyor musun falan. Anladın mı? Böyle bir ilgi çekiyor o. Videonun devamında böyle bekliyor insanlar. Ne çıkacak acaba?
Ne anlatacak bana? Bir bakayım o zaman. Direkt videoya bakmayabilir ama o kanca cümleyi gördüğü zaman sonuna kadar gitme ihtimali var. Ama sonunda insanları da hayal kırıklığına uğratmayın. Çünkü o zaman diyor ki bu muydu ya? Geçiyor yine. Anladın mı? Sonunda ne bulabileceğini de ver ama yalan yanlış şeyler de yapma. İzlenir o video, çok izlenir. Patlar gider. Ama takipçi gelmeyebilir, beğeni gelmeyebilir. Yorum gelirse de kötü gelir yani. Ay senin paylaşacağın şeye diye yorum gelir. Biz onları istemiyoruz. Bir anda patlamak istemiyoruz. Biz kitle oluşturmak istiyoruz. Bizi seven insanları toplamak istiyoruz. İşte bu sesi kullan, keşfettesin. Yükselişte olan ses, işte bu sesi kullananın sayfası bilmem ne oluyor falan. Ya yok, o kadar büyük bir etki yapmıyor sesler arkadaşlar. Küçük bir etkisi var, tamam, kabul ediyorum ama %5'lik bir kesim kadardır. Eğer kullandığınız ses videonuza uyumluysa güzel. Ama uyumsuz böyle ne bileyim işte orada bir pasta yapıyorsun, arkada gümbüdü gümbüdü bir ses falan. Yok ya, öyle değil yani. Kendi sesinizi kullanmanız her zaman bir tık daha öne götürür sizi. Gelelim hashtag kullanımına arkadaşlar. Hiç hashtag kullanmamak yanlış. Ama böyle bir sayfa hashtag kullanmak da yanlış. Orta karar. Yani sadece sizinle ilgili şeyler. Paylaştığınız şeyle uygun. Onun altına birkaç tane hashtag. Yani onu arayan insanların, böyle bir video arayan insanların direkt o hashtagleri yazıp sizin videonuza ulaşabileceği hashtagleri kullanın. İşte bu keşfet beni, yok keşfetteyim, beğen, işte like bilmem, onları bir bırakalım önce. Bunlara zaten Instagram gıcık oluyor. Böyle tipleri hiç çıkartmıyor zaten. O şekilde çalışmıyor yani. Keşfete girip de dur bulayım birini de keşfedeyim falan gibi bir şey yok. Keşfet yazdın diye keşfete çıkmazsın. Ya ne olur, keşfetteki bazı tipler var. Hani ben beğendim sen de beni beğen falan diye mesaj atarlar. Başka da bir şey olmaz. En fazla bu olur. Danışıklı dövüşüklük olur karşılıklı. O da size bir şey getirmez. O yüzden hashtagleri daha mantıklı kullanın. 3-5 tane sadece sizin videonuzu ya da işte gönderinizi direkt nokta atışı yapabilecek hashtagler. Yorum almaktan çekinmeyin. Özellikle ilk arkadaşlarınızı toplayın sayfanıza. Ben çok yaptım. Beğenin, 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 takip edin, yorum yapın falan diye insanları darladım. Onların sayesinde şu an 25.000 takipçim var. Artık darlamıyorum. Çoğu da beni takipten çıktı zaten. Ama olsun, başlarda lazımlardı. Üstlerine düşen görevi yapmak zorundaydılar. Ben de hiç çekinmedim. Gece gündüz mesaj attım. Ne olur beğenin be, yorum atın, bir şey yapın, ne yazayım diyorlardı. Ne yazayım yaz yani diyordum, hiç fark etmez. Yeter ki yorum olsun, etkileşim olsun. Bir şeyler yazın, beğenin, beni story'de paylaşın falan diye hep önce kendi arkadaşlarıma gittim. Biliyorum istemeyecekler ama yaptırın arkadaşlar yani. Bir ay falan böyle bir darlayın. Sonra zaten ihtiyacınız kalmayacaktır. Kitlenize ulaşana kadar arkadaşlarınızdan destek almayı ihmal etmeyin, çekinmeyin.
Bıktırın gerekirse. Sosyal olun arkadaşlar. Siz de diğer hesapları beğenin, takip edin, yorum yapın. Sizin gibi paylaşımlar yapanlarla arkadaş olun. Onların sayfalarına destek olun. İşte fotoğraflarının altına yorumlar yapın. Onlar da size yapacaktır zaten. Hani ben seni beğendim, sen beni beğen gibi değil de siz de yorumlar yapın. O sayfaya bakan insanlar da sizi oradan da görebilirler. İşte güzel mantıklı bir yorum yaparsanız oradan direkt aa ne diyor ya bu falan deyip bu kimmiş deyip size bakma ihtimalleri de çok yüksek. O insanlarla arkadaş olma ihtimalleriniz de çok yüksek. Arkadaş olmaktan çekinmeyin. Herkes beni takip etsin, ben kimseyi takip etmeyeyim falan, öyle bir şey yok. Sizin takipçiniz atıyorum 1000 kişi ise 200 kişiyi takip etmenizde bir sıkıntı yok. Sadece dikkat edin, takip ettiğinizin sayısı sizi takip edenlerden fazla olmasın sadece. Yani siz 10.000 kişiyi takip edip sizi 2000 kişi takip ediyorsa evet bir sıkıntı var orada. En önemli konuyu da sona bıraktım sanırım. Aktiflik. Sabah akşam aktif olacaksınız. Öyle bir tane videoyu attım çıktım hadi bay bay falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Özellikle ilk başladığınız zamanlar sabah, öğle, akşam paylaşım yapın. Hikayelerde aktif olun. İşte günde 2 tane reels paylaşın mesela. Bir tane gönderi atın. 4-5 tane en az hikaye paylaşın böyle aralıklarla tabii ki de arka arkaya benim gibi böyle bombardımana sokmayın insanları. Bıkarlar bir de, anladınız mı? Ben şimdi başta söyledim. Hani bak devamı böyle diye. Ondan devam ediyorum. İzlemeyen izlemez artık, ne yapayım. Ama başta böyle bir şey yapamazsınız. İnsanları bıktırmadan ama böyle bir sürekli de aralıklı aralıklı paylaşımlar yapmanız lazım. Sonra baktın takipçin ilerledi. O zaman günde bir tane reel satarsın. İyice çoğaldıktan sonra 3 günde bir, sonra artık ileride haftada bir de atsan olur. Ama başlarda çok paylaşım, çok aktiflik, hep buradayım demeniz gerekiyor. Daha önce de söylemiştim, tekrar etmek istiyorum. Takip etkinlikleri, beğeni etkinlikleri, kaydetme etkinlikleri, işte yardım grupları, bunlara işte hediye çekilişleri, takipçi satın almak, işte beğeni izlenmesi satın almak asla. Sakın böyle bir şey yapmayın yani. Bir kere yaptınız diyelim, belki kurtarırsınız hesabı ama bunu sürekli yaptığınız zaman tamam bitti artık, hesap kara listeye alındı demektir. O hesabın tekrar dönüşü yok. Çünkü sen bir şey paylaştıktan sonra önce senin arkadaşlarına gösteriyorlar Instagram algoritması. Eğer arkadaşlarının belli bir kısmı o videoyu veya şeyi beğenmezse bu gitmiyor zaten keşfete. Senin sadece takipçi sayının yüksek olması sana hiçbir şey kazandırmayacak. Hatta mümkünse normal takipçilerinden de senin beğenmeyen, yorum yapmayanları kaldır. Seni takip etmesinler. Zarar veriyor onlar sana.
Bir tane video ile patlarsanız o çok tehlikelidir aslında, biliyor musunuz? Çünkü herkes gelebilir hesabınıza. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki bizim kitlemiz gelsin sadece. Herkes hesabınıza geldiği zaman boşu boşuna kalabalık yapıyorlar. Seni beğenmiyor, yorum yapmıyor, mesaj atmıyor, izlemiyor, görmüyor, sayfana bir daha girmiyor bile. Seni takip etti, bitti o iş onun için. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Herkesin görmesini istemiyoruz. Biz sadece bizim kitlemizin bizi görmesini, desteklemesini istiyoruz. Yoksa çok kalabalık olur. O kalabalık size de, sayfanıza da çok zarar verir. Hiçbir faydası olmaz. O yüzden paylaştığınız videonun böyle milyonlar izlenmesi falan aslında çok da iyi bir şey değil. Bir kere de büyümek iyi bir şey değil. Ben yaşadım bunu. Şu an beni takip edenleri çıkartmaya çalışıyorum ben. Çünkü herkes gelmiş, anladın mı? Duyan gelmiş. Ama benimle hiç alakası yok ki o gelen kişinin. O videoyu beğenmiş gelmiş, bir daha bana bakmamış. O tehlikeli, onlar zararlı. 200 takipçiniz bile olsa 2 milyon takipçiniz varmış gibi paylaşım yapacaksınız. Çünkü sizin en değerli hazineniz kendi takipçinizdir. Dışarıdakiler değildir. Çünkü o takipçileriniz sizi beğenmezse diğerleri zaten sizi göremeyecek. Mümkün değil yani. Reklam vermezseniz sizi başkası göremez. Ama senin arkadaşların seni beğendiğinde keşfete gidiyorsun işte. Keşfetin yolu senin kendi arkadaşlarından, şu an seni takip edenlerden geçiyor. Sen onları bir elinde tut. Ne demişler? Eldeki kuş çalıdaki kuştan her zaman daha değerlidir. Takipçilerinizin hangi saatlerde aktif olduğunu öğrenmeye çalışın. İşte story paylaşın. Ne zaman görmüşler bir bakın. Ya da hangi saat, farklı farklı saatlerde mesela paylaşımlar yapın. Hangi saatte paylaştığınız paylaşımın daha çok beğeni aldığını, yorum aldığını bir işte kaydedin, bir yere yazın. Ben genelde kalem kullanırım, severim kalem kağıdı. Onları bir kaydedin. Hangi saatlerde aktiflerse o saatlerde paylaşım yapmaya çalışın. Arada bir denemelere devam edebilirsiniz. Belki bir sabah, bir akşam, bir öğlen, bir gece, hatta sabaha karşı. Farklı farklı saatlerde bir deneyin. Hangi saatlerde tutuyorsa artık oradan devam edin. İşte sabah paylaştığınız şeyde ipucu verebilirsiniz. Akşam bak bu geliyor gibi. İnsanları hazırlarsınız. Belki sizi özellikle paylaşımınız için bekleyecek zamanı bile olabilir insanların. Aktiflik önemli demiştik. O zaman ne yapacağız? Paylaşımlarımıza başlamadan önce en az 10 tane 15 tane taslakta hazır videomuzu bekleteceğiz. Sıkıştığımız durumlar olabilir. Hastalık olur, misafir gelir. Ne bileyim o gün canınız bir şey yapıp paylaşmak istemeyebilir. Bunları taslaklarda tutun. En az 10-15 tane dursun. Ondan sonra paylaşım yapmaya başlayın. Bunları da kafanızda silmeye çalışın. Hemen eliniz onlara gitmesin. Her gün yeni bir şey yapmaya çalışın. Yaptıklarınızı 2'ye 3'e bölebilirsiniz. Mesela uzun bir şey paylaşmak yerine Bir dakikalık bir şey paylaşmak yerine onu 3'e bölebilirsiniz mesela. Birinci part, ikinci part, üçüncü part diye 3 günlük size malzeme çıkmış olur. İnsanlar da devamını merak edebilirler. Ama sürekli paylaşım yapmanız gerekli gerçekten. Reels'lerinizi asla silmeyin arkadaşlar. Bugün paylaştığınız Reels tutmadı sandınız. Dediniz ki ben bunu bir sileyim. Öyle bir şey yok. Sakın silmeyin. Onlar her zaman sizin sayfanızda dursun. Çünkü bir Reels bugün tutmayabilir. 2 ay sonra bir anda bakarsınız ki çatır çatır bildirimler geliyor. Beğeniler, yorumlar. Anlam veremezsiniz. Evet, aylar sonra bile patlayabilir o video. Onları silmiyoruz. Eski videolarımızı profilin ızgarasından kaldır butonuyla Reels bölümüne atın. Orada dursunlar sakin sakin. Arada bir hikayelerde paylaşın onları. Belki beğenirler. Ondan sonra patlar. Belli olmaz. Ama silmeyin sakın. Bir de linç tayfası var. İlla ki duymuşsunuzdur. Her kulvarda var bunlar. Bütün sosyal mecralarda linç tayfası vardır. Biz bu linç tayfasından birazcık belki haz etmeyebiliriz ama çok işe yaradıkları kesindir. O linç tayfası sizin profilinizi keşfete çıkartan en önemli etkinlerden biridir. Onlara çok kızmadan ufak ufak cevap verebilirsiniz ya da hiçbir şeye cevap vermezsiniz. Sizin sevenleriniz sizin yerinize onlarla kavga ederler falan, böyle bir etkileşim olur, bir şey olur. Hani baktınız olmuyor, ne yaptıysanız bir şekilde yapamadınız. O zaman linç tayfasının dikkatini çekecek bir şeyler yapabilirsiniz. Bazen istemeseniz de o linç tayfası ortaya çıkar. Ama çıkmıyorlarsa da çıksınlar diye şöyle bir ittirebilirsiniz yani. Çünkü insanların size aa çok güzel yapmışsın, eline sağlık demesindense ne ya böyle şey mi olur falan yazmak daha çok işlerine gelir. Takdir etmek değil ama hakaret etmeyi severler. İşte tüketim toplumu, insanlar hemen sıkılıyorlar, hızlı hızlı geçmek istiyorlar ve aynı anda iki şeyi birden istiyoruz artık. Eskiden makyaj videoları çekerdi insanlar, işte pasta yapım videoları falan izlerdik. Şimdi dikkat ettiyseniz makyaj yapanlar hikaye anlatıyor, anılarını anlatıyor. Pasta işte videoları yapanlar müşterilerle yaşadıkları anları anlatıyor. Neden sizce? Çünkü insanlar sıkılıyorlar pasta videosu izlemekten. Bir yandan da hikayeyi dinlemek istiyorlar. İki şey, unutmayın bunu. İki şeyi birden verin insanlara. Yani bir konu anlatın, bir yandan da görsel olarak çekin. Hem göze hitap edin hem kulağa hitap edin. Burada anlattığım şeyleri parayla veriyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Sosyal medya danışmanlığı diye iş var. İnsanlar soru cevap yapıyorlar, 100 lira alıyorlar. Yani şurada size anlattıklarımın bedeli 500-600 lira falandır diye düşün. Hesapla yani, oradan hepinizin cebinden 500 lirayı kurtardım şu an ben. Allah razı olsun diyeyim, beğenin yeter bana. Düşün.
Aklıma gelen her şeyi anlattım. Elimden geldiğince paylaştım. Umarım çok faydalı olur bunlar size. Bir de şeyi unutmayın. Başarılı birisini gördüğünüz zaman hemen nasıl yaptı bu falan tribine girmeyin. Onu örnek alın. Nasıl yaptığına bakın ama kopyalamayın. O yaptıysa sen de yapabilirsin. Bunu unutma. Her zaman çalışmaya devam et. Pes ettiğin yerde vazgeçtiğin yerde zaten her şeyi kaybediyorsun. O insan başardı çünkü o vazgeçmedi, pes etmedi. Her zaman çalışmaya devam etti. Devam etmek zorundasın. Gerçekten istemiyorsan da bu işe girme. Zaten göründüğü kadar kolay değil. Bilmiyorum, belki anlamışsınızdır buraya kadar ama giriyorsan da pes etme. Buraya kadar da izlediysen işte artık kanalıma abone olursun, beğenirsin, yorum yaparsın. Bunlar da benim için önemli şeyler. Çünkü ben de etkileşim için burada konuşuyorum. Kimse öylesine video paylaşmıyor arkadaşlar. Hepsi beğenilmek istiyor. Herkes yorum almak istiyor. Çekinmeyin, soru sorun, yorum yapın, beğenin, işte abone olun, destek olun.